Herkese selamlar, kolay gelsin. iki yüz kırk sağmal bir robot çiftliğinin vaziyet planını anlatmaya çalışacağım. Öncesinde genel bir durum verisi paylaşalım. Ee, yerimiz Amasya, Merzifon. Ee, bu iki parselin birleştirilmesi sonucunda bir arsamız oluşuyor. otuz yedi bin dokuz yüz metrekare, yaklaşık otuz sekiz bin metrekare civarında bir alanı kapsıyor. Ee, kuzey yönü burada görüldüğü gibi rakamların, yazıların yukarıya doğru olduğu yer. En önemlisi de bizim için harita verisi tabii ki. Kadastro veri, kadastroya işlenmiş olan yükseklikleri belirtir. Eğrilerimiz, kodlarımız yedi yüz kırk sekizden yedi yüz kırk altıya, yedi yüz kırk sekizden yedi yüz otuz beşe, bu köşe noktada da yedi yüz otuz dörde doğru gerileyen, düşen bir kod var. Yani kabaca arazinin kendisi şu şekilde bir eğime sahip. Tabii burada bu eğimin varlığı bize vaziyet planı yaparken çok çok önemli. Çok kabaca yüzde üç ile dört arasında bir eğim var. Nispeten makul sayılır. Uzun cephesinin, e, parsellere komşu olması da hoş bir durum. Uzun cepheden yol alabilmiyor, olabiliyor olması çok hoş. Bu vaziyet planı çalışmasında da iki yüz kırk sağmal için, e, tabii bir sayısal veriye ihtiyacımız var. Toplam, e, hayvan sayısı, işte buzağlar, düve üç beş aylık, beş on iki, on iki on sekiz bu şekilde gittiğinde yaklaşık beş yüz seksen altı yüz başlık bir çiftlik aslında. E, sağmal sayısı iki yüz kırk olduğunda. E, vaziyet planı çalışması bu şekilde. Onun öncesinde bizim için yine aslında Türkiye'nin birçok yerinde koşullar çok değişmiyor. Bir rüzgar verisine ihtiyaç var. Rüzgar verisini Amasya için bulabildim. Merzifon için, e, görün bulamadım. Ama, e, Amasya için baktığımız zaman şimdi burada bizim için önemli olan, e, kuzey taraftan geldiğini görüyoruz. Yani kuzeybatı, onu da kuzeye dahil ediyorum. Kuzeydoğuyu ve kuzeyi de dahil ettiğimizde yani yüzde on sekiz, yüzde on dört ve yüzde otuz ikilik durumlarda bunların toplamına bakıldığı zaman yüzde altmış beş yapıyor. Yani çok kabaca üçte iki rüzgarın kuzeyden geldiğini görüyoruz. Bu da kuzey rüzgarının açık olduğu için. E, rüzgarın bu arada soğukluk, soğuk olmasıyla ilgili bir durum değil aslında tam olarak konuştuğumuz. Bir rüzgarın varlığı içerideki havanın tahliye edilebildiğini bize gösteriyor. E, bu da uzun cephenin özellikle baca kısmındaki havayı atabilmek için uzun cephenin kuzeye ve güneye doğru, e, bakıyor olmasını gerektiriyor.
Şimdi burada tekrar değerlendirelim. Buradaki hayvan sayılarının buraya yerleştirildiğini varsayarak hareket edeceğiz. Şimdi bir yem merkezimiz var burada. Bir gübre merkezi var. Hem sıvı gübrenin hem katı gübrenin separatörle ayrıştığı. Bu sıvı gübrenin de en çukur olan yedi yüz otuz dörtlü otuz beşli kodlara geldiğini, gelmesi gerektiğini söylüyoruz. Onun dışında bir düve, kuru ve doğumhane bölümü, sağmal bölüm, robot ve toprak zemini bir robot alanı ve burada da e, harici bir besi alanı bu şekilde çizdiğimizi görüyoruz. E, hızlıca anlatırsak buradaki mevcut durumda e, uzun cepheden giriş yapıyoruz. Bir idari bina, bir lojmanımız var. Bu iki katlı olabilir, tek katlı da olabilir. Bura, burada maviyle gördüğünüz kısım bizim biyogüvenlik sınırımız dediğimiz alanı oluşturuyor. Yani tel örgünün böyle olduğunu varsaydığımız alan. Dışarıda bir kantarımız var. Girişte bir otoparkımız, idari bina dış kısma, yani biyogüvenlik açısından kirli kısma dahil olan bir yer, bir alan. Ve burada da süt odası var. Süt odasının da buradan sütü dışarıdan verdiğini varsayarak hareket ediyoruz bu sıra, bu arada. Yani sütü buradan ver-, verdiğimizi varsayıyoruz. Arabayı içeriye girdirmiyoruz. Velev ki girmesi gerekse bile gayet yakın bir mesafe ama girmeden çözülebildiğini söyleyebilirim. Ee, robot bölümü, robotun içerisinde kapılarla beraber atılan revir bölümü, otomatik kapıların yönlendirdiği revir bölümleri ve şu alanlarda bizim toprak alanları oluşturuyor. Hayvan başına on altı metrekare bölü baş. Yemlikler dış hatlarda, yemlikler dış hatlarda buralardan yemlik veriliyor ve rengini bu şekilde tamamlıyor. Ee, yine yukarı kısımda bir e, üçgen alanda sistemin en dışı diye gördüğümüz besi alanları mevcut. Burada da işte beş aylıktan işte belki on sekiz aylığa kadar farklı büyüklüklerde ve farklı metrekare alanları olarak düşündüğümüz hayvan padokları mevcut. Bunun tamamının değilse bile bir kısmının üstü kapatılabilir. Ee, ya da sadece şurada kapatılabilir. Sırt tarafta şurası da yapılabilir. Böylelikle besiler içinde bir gölgelik sundurma olabilir. Ee, bu tarafa geldiğimiz zaman e, şu kısımlar Toprak zeminli düve ahırları, sırt tarafında bir transfer yolu var. Bu padoklar bu şekilde transfer yoluna bağlanıyor. Burada bir sıyırıcı yolu, yem yolu, sıyırıcı yolu. Burada yataklıklı bir sistem olabilir diye düşündük bu düve ahırları ve kurular için. Ee, buranın toprak zeminli olması da mümkün. Ama e, hem arsa verileri hem arsa sıkışıklığını gidermek için hem de bir bölmenin de bu şekilde olması olabilir diye düşünerekten e, düveleri de ve kuruları da yataklıklı sistemle düşündüm. Buradaki kaba durum şöyledir. Tek tek hayvan sayısı vermeyeceğim. seksen metre civarında bir ölçüsü var. seksen bölü sıfır nokta beşten yüz altmış hayvanın buraya yatabildiğini, yüz altmış hayvanın da burada, yüz altmış değilse de işte yüz elli yüz elli üç yüz hayvanın bu binada barındığını söyleyebiliriz. üç yüz hayvan da bizim için üç yüz artı iki yüz kırk, beş yüz elli ve bir de on on, beş yüz elli, beş yüz altmış, beş yüz yetmiş buzağıyla beraber altı yüzü bulan ki bizim ana tablomuzda da beş yüz seksendi. Yani buradaki hayvan varlığını erkekler hariç, erkekler sistemin dışındadır ve erkeklere de burada yer verdiğimizi söylemiştik. Bu şekilde düşünmüş olduk. Burada buzağlığımız var. Buzağı hazırlık birimimiz var. Özellikle doğumhaneye yakın olması ideal olandır. Şurada yeşille gösterilen, nokta nokta yeşille gösterilen bütün sistemin tüm gübresinin tek yönden ve eğimle özdeş olacak şekilde bir gübre hattı, flushing sistemle buraya bağlandığını görüyoruz. Ee, sıvı gübre havuzu, burada kaba yem, kaba yem, silaj birimi, silaj genişleme alanı, kesif yem deposu gibi yine birimler mevcut. Burada bir tamir bakım ve mekanik oda, elektrik, su, depolama gibi ihtiyaçları burada görüyoruz. Bunu birleştirilebilir. Bunun bir kısmı şimdi yapılıp daha sonra büyütülebilir gibi durumlar oluşabilir. Genel olarak da burada metrekarelerini yazmaya çalıştım. Bu metrekarelere göre e, toplamda kapalı alan, sıvı gübreyi burada hariç tutuyorum. on dört bin dokuz yüz küsür, on beş bin metrekare. Arsa alanı otuz yedi bin dokuz yüz ve yapılaşma oranı e, yüzde otuz yedi. Bu yüzde otuz yedi önemli bir eşik aslında. Bunun daha fazlasını istemeyiz. Yani yüzde kırkı geçmesini genel hatlarıyla istemeyiz. Özellikle yağmurun, yolların kendi suyunu tahliye etmesi, bir yerlerde o suyun zemin tarafından emilmesi gibi ihtiyaçlar bu tip yapılar için çok önemli.
Onun dışında da e, girişin özellikle kantarın, dezenfektan havuzunun ve sütün dışarıdan alınması. Hatta e, muhtemelen biz bu tip şeylerde e, yani böyle bir yapı için şuraya bir indirme rampasını bu transfer yoluna bağlamayı öngörürüz. Yani dışarıdan hayvanı indireceğimiz de bir rampa buraya muhtemelen buradan bir yerden bağlanması icap eder. Ya da buradan bağlanmayacaksa da e, buradaki transfer yollarından ya da buradaki transfer yollarından bir yerden bunu yine dışarıya entegre etmekte yarar var. Özellikle kesim hayvanlarını teker, birer ikişer, üçer kesime günlük ya da haftalık ya da acil bir durum sebebiyle kesime giden hayvanları almaya gelen araçları hastalıklı araç olarak daha çok tanımlıyoruz. Onun için mutlaka giriş, hayvan girişinin de bir rampanın dışarıdan bağlanması iyi olmakta. Süt odasının büyüklüğü seçilen makine ekipman cihazına göre değişmektedir. Orada da tercihlere göre bir değişiklik olabiliyor. Ve transfer yolları, son olarak onu söyleyelim. Transfer yolları da bütün ahırları gerek burada gerek bu tarafta, gerek buradaki düve ahırlarında ve buzağlıklarda da buradan da hayvanı e, bu transfer yoluna bıraktığımız zaman buradaki düveye ya da buradaki yatağa ya da buradaki besi alanına kadar gidebiliyor olması gerekiyor. E, mutlaka giriş kısmında birazcık manevra alanları ve otopark düzeninin de sağlanmış olması ideal olandır. E, yem biriminde de bunların bir kısmı belki ilk başta tam yapılmayabilir. Yem biriminin kaba yemi belki stok alan olarak öngörülebilir. Yani burasını belki daha sonra yapılabilir. E, paket silaj alanlarımız da mevcut. Bu alanları da önce kullanıp belki silajın da bir kısmını paketle ilk başta çözüp daha sonra yapı yapılabilir gibi bir takım durumlar tercih edilebilir. Vaziyet planı çalışmamız bu şekilde. iki yüz kırklık bir robot için bina planlamasında bu şekilde özetlemiş olalım. Tekrar selamlar, kolaylıklar.